Noodle noodle. 3 dakikaya hazır.
Noodle noodle gelsin noodle.
Ne yapıyoruz? Noodle yapıyoruz.
Noodle!
Hadi bakalım iş başına. İlk defa yapacağız. Daha önce yediler ama kendileri hiç yapmadılar.
Bolu da.
Şöyle bir bakalım.
Hayır, burada da bir kere tavuk yemiştik. Tam yememiştik.
Evet, sen de.
Ben yapmıştım ama bitirememiştiniz.
Evet. Ama hiç kendimiz yapmamış.
Evet, nasıl yapılacağını biliyor muyuz?
Evet, 3 dakikada hazır.
Ben biliyorum.
3 dakikada mı oluyormuş?
Evet.
Şaka gibi.
Evet, bakın.
Allah Allah, ben hiç inanamıyorum. Hadi bakalım. Ne yazıyor? Açın paketlerinizi koyun. Ne yazıyor ona göre yapacağız şimdi. Şöyle dursam.
Açılmıyor. Evet, o ne?
<laughs> Açabildiniz mi? Bekleyin, yardıma geliyorum. Neler oluyor orada? Darma duman oldu. Her yer darma duman oldu. Ne oldu burada Alikağan?
Nerede istiyordu?
Evet, su kaynatıyorum size ben.
Açalım bakalım soslarımızı.
Açın bakalım soslarınızı. Şöyle oturayım.
Koyacağız değil mi?
Evet.
Tavuk da aşırı lezzetli oluyor.
Evet ya. Ben hiç yemedim, bilmiyorum.
Ya açamıyorum.
<laughs> Yardım edeyim mi Alikağan?
Evet. Evet.
Arkadaşlar, şimdi biz noodle'ları tabağa koyduk. Suyumuz karşıda gördüğünüz gibi kaynıyor. Bakalım nasıl olacak.
Yiyeyim mi bir tane?
Bilmem yeniyor mu ki öyle? Yumuşamadan. Çiğ çiğ, yani sert.
Güzel.
Afiyet olsun o zaman. Ne diyeyim yani.
Onu yeme. Bak bu da.
Bu sefer bitireceksiniz değil mi noodle'larınızı?
Hı hı.
Hadi bakalım. Arkadaşlar suyumuz kaynadı. Şimdi eklemeye başlayacağız. Ali Kağan'ınkiyle başlıyorum ben. Bir bardak sıcak sıcak ben koyayım. Elin yanmasın. Bir de buçuğumuz varmış.
1,5. Mis gibi koktu var ya.
Koyuyorum.
Arkadaşlar gerçekten mis gibi koktu.
Bakalım şimdi Buğlem'inkini koyalım.
Anne mis gibi koktu.
Olunca yiyeceksin. Becerebileceğiz mi bilmiyorum yani. Şimdi Buğlem'inkini koyuyoruz. Uy, yandım. Yandım Allah.
Mis gibi kokuyor değil mi anne?
Ay.
Anne mis gibi kokuyor değil mi?
Bilmiyorum. Dumanı sana geliyor şu an. Dur bakalım.
Mis gibi.
Uf, yandım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Buğlem oradan iki çatal al bakalım.
Ben bir tanesini ayıracağım. Bir tanesini ben.
Hadi bakalım. Bekliyoruz. Olacak mı?
Onu ben ayırayım. Bu benim.
Şimdi bunu böyle karıştıracağız.
Bir yumuşamış mı bakalım? Yumuşayan yerlerini şey yapın da sert yerleri de olsun. Oluyor mu Ali Kağan? Dur öyle yapma, öyle yapma, dökersin dur. Şöyle yapalım. Allah Allah. Olacak mı dersiniz?
Olacak tabii.
Tamam, bekleyin o zaman. Bekleyin bakalım. Bekle bekle, hiç dokunma, bekle böyle.
Ne?
3 dakika beklememiz gerekiyor zaten. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bakalım olacak mı?
Ay, çatal düştü anne.
Noodle'larımız olacak mı?
Çatal böyle düştü.
Tamam, tezgaha düştü. Bir şey olmaz oğlum. Dokunma, dokunma. <laughs> Bilmiyorum mu acaba olacak mı?
Ya çıktı.
Olursa ben de bakacağım tadına. Dur dur, yeme onları hemen Ali Kağan. Ne haber çocuklar?
İyi.
Ye.
Nasıl gidiyor?
Ye.
Olacak mı dersiniz?
Olacak dedi ama benimki buraları yumuşadı bile.
Acı.
Tamam, yumuşasın.
Burası birazcık.
Tabaklarımız olmuş. Biraz daha derin bir tabak gerekiyordu bence bunlar için. Bilmiyorum.
Hemen geliyorum.
Elimizde bu vardı. Elimizde bu vardı. Denedik. Bakalım olacak mı? Ali Kağan.
Hı.
Ne haber?
İyi.
Yiyecek mi noodle'ı?
Yiyeceğim.
Çok mu seviyorsun?
Senden ne haber?
İyi, benden de. Ne olsun, uğraşıyoruz Ali Kağan.
Evet, burası yok.
Arkadaşlar oluyor galiba. Bakın yumuşuyor noodle'larımız.
Wow. Bir tadına bakayım mı?
Evet, bekle bekle, iyice pişsin, yumuşasın.
Ben baktım be.
He.
Nasıl?
Afiyetle yiyeceğiz şimdi onları.
Nasıl?
Çok güzel görünüyorlar ya, ben de acıktım herhalde.
Güzel. Ama tam yumuşak.
Yani sizinkileri ben bitirebilirim belki.
Yemezsek bitiririz tabii.
<laughs> Yiyemezsek.
Ben
Vay be.
Arkadaşlar birazcık acı olabilir çünkü pul biber var içinde.
yiyeyim be.
Bakalım, merak ediyoruz. Tadına bakacağız az sonra. Çocuklar, nasıl tadı? Buğlem?
Acı bu.
Ne? Acı mı? Ama acı yazmıyordu dışında oğlum. Buğlem nasıl? Sen yiyebiliyorsun acı. Bakayım bir de ben tadına. Ali Kağan ağlama. Tadına bakacağım bir dakika. Allah yandım ben. Buğlem sen nasıl yiyebiliyorsun? Hı?
Çok kolay.
Ali Kağan üzgünüm oğlum. O kadar da canın istemişti. Yiyemeyecek misin şimdi? Bir dahakine acısını koymayız. Bilemedik çünkü dışında acılı yazmıyordu.
Anne ama biber var.
Bu bizim suçumuz değil.
Biber var.
Evet ama paketinde acılı yazmıyordu.
Anne biber Koyması acı demek.
Anladım. Evet, bilemedim oğlum, özür dilerim. Bir daha alırız. Bu sefer koymayız, tamam mı?
Aşırı özür dileriz.
Sen benim annem misin? Annem değilsin, bu benim.
Tamam. Biz noodle'ı yaptık. Biraz da uğraştık. Kaynattık tavada. Bir daha tavağa koyduk falan ama Ali Kağan yiyemiyor.
Ama
Çünkü acı geldi ona. Buğlem bayağı iyi görünüyor şu anda. Biraz acı gerçekten. Yapacak bir şey yok. Bir dahakine acısını koymayız. Bilmiyorduk.
şimdi elim birazcık, dilim birazcık yanıyor ama.
Afiyet olsun Buğlem.
Lezzetli olduğu için.
Evet, lezzetli gerçekten. Hadi hoşça kal deyin arkadaşlara.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Arkadaşlar abone tuşuna abone tuşuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet, Ali Kağan.
Bildirimleri açarsanız ilk isteyen siz olursunuz, sonra bizi takip eden siz oluyorsunuz.
Evet, Ali Kağan kapanışı yaptı.
Arkadaşlar 1 2 1 2 2 lokma.
Şimdi Buğlem de yapsın. Evet, iki tane yere basacaksınız. O kadar. Hoşça kalın.
Hayır, 3.
Hoşça kalın.
Arkadaşlar
Evet, yine bitiremedik. Evet Ali Kağan, seni dinliyoruz.
yer katan yer Süperman oluyor.
Like atmayanlar ne yapılır?
Evet. Evet, hoşça kalın.
Bildirimleri atan yer Batman oluyor.
Yorumları açmayanlar kötü ne yapılır?
Tamam.
Noob.
Hadi el sallayın bakalım. Hoşça kalın.